Hoş geldin. Kedi Limon'da e, bir video var. Yeşil mi olmuşsun? Yeşil olunca ne oluyor? E, Kedi Limon'da bir video var son yüklediğim köy videosu. Onu izler misin rica etsem? Yeşil yıldız nasıl oluyor? Ben bir şey yapmadım. Allah seni. <laughs> Senin bir şeyler yaptığın belli. <clears throat> Evet, gelen tüm arkadaşları Kedi Limon kanalındaki son videoyu yönlendirirseniz ve videonun tamamı izlenirse sevinirim. Yani videoya girip yorum yapıp çıkıyorlar. Hayır, öyle değil. Video izlenecek, like atılacak, yorum yapılacak. Siz ikiniz bile yapsanız şu an kâr bana. Tamam. Ben de geliyorum arkadaşlar, bir saniye.
Rabia hoş geldin. Merhaba. Nasılsın Rabia? Yeni gelen arkadaşlar yayınımıza hoş geldiniz. Rabia'cığım Kedi Limon kanalına e, like atıp yorum yapıp gelebilir misin? Bir de izlemeni rica edeceğim. Bir dakikalık videomuz var. Rabia son yüklediğim yeni video, en yeni olan köy videosu. Hoş geldin. Ee, iğrenç değil, gayet de güzel. Deniz kabukları bunlar. Ben seviyorum, gayet güzel.
Yeni gelen arkadaşlar merhabalar. Kanalımıza, yayınımıza hoş geldiniz. Ahsen'cim merhaba. Dün çatıda mıydın kız? Ee, like tuşu nerede? Ekrana çift tıklayınca like atmış oluyorsun. Ee, arkadaşlar kanalımıza abone olup ekrana çift tıklar ve Kedi Limon kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Kedi Limon kanalımdaki son videoyu, köy videosunu izlerseniz sevinirim. Evet, yeni bilgi. <laughs> Ee, bir kanalım daha var. Kedi Limon. Oraya da beklerim seni. Adın ne? Yo yo yo. <laughs> Adın, gerçek adın ne? Oo, Sema Hanım geldi. Hoş geldin Sema. <clears throat> Evet, kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Keyifli, güzel bir kanal. Ee, bir kanalım daha var. Kedi Limon. Ona da abone olursanız çok sevinirim. Ve tabii ki son videomu izlerseniz. Yumurta geldi. Aa, bu bizim geçen günkü domates mi? Sema'nın linkini tıklayarak e, dur linki bir.